Ben onunla gönderirim.
Ha, gönder.
Tamam hadi kimle geldi? Oradan mı geldi, oradan mı geldi?
Dur, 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 dur. Açma, açma.
Harun!
Ya bir dur ya. Bir dur. Açma ya, açma ya.
Ben o adamı bırakmam.
Hayır ya. Ya hayır ya, olmaz öyle, olmaz.
Beni de atın içeri.
Hayır.
Nasıl olmaz ya?
Ya olmaz öyle, olmaz.
Ya gel.
Ya olmaz öyle, olmaz. Seni diğer arabayla göndereceğiz. Ya senin oğlan geliyor ya.
Bir dakika, bir dakika.
Ya senin oğlan geliyor ya.
Ya bir dakika.
Ya kardeşim senin oğlan geliyor ya. Senin oğlan götürecek sizi ya.
Allah. Beni oğlanı bırak.
Ya senin oğlan götürecek sizi. Senin oğlan ya.
Ya beni o adamla götür ya.
Ya senin oğlan götürecek ya. Ya tamam, senin oğlan götürecek sizi üçünüzü de ya.
Karşı gelmiyorum.
Ya hayır, üçünüzü de götürecek ya.
Olmaz abi, adamı tek bırakamayız.
Ya seni götürecek ya. Ya karakola götürecek seni ya.
Hacı bu arabana gelebilir mi?
Ya sizi karakola götürecek.
Ya ben onlara söyleyeceğim. Onlar geldi seni karakolda fazla. Var ya bak. Gel, gel. Araç gelecek ki
Tamam abi, ben de bu adamla gidiyorum.
Olmaz. Karakola, karakola arabayla gidecek.
Olur olur. Ben onu bırakmam.
Ya olmaz.
Bırakmam abi.
Polis ne yapacak ona ya?
Beni götürün atın içeri.
Karakoldan alacağız. Gelin karakola, karakoldan.
Yok, ben bu adamı bırakmam. Vallahi bırakmam. Beni de gönder.
Olmaz öyle.
Olur olur olur.
Yer divan olur abi, gönder onu.
Olmuyor.
Ben gönderirim ya.
Gelen arabayla, gelen arabayla üçünüz de karakola göndereceğiz.
Her şeyine tamam dedik. Beni gönder abi.
Gel bir dakika. Gel bir dakika. Gel şuraya.
Abi Serkan.
Hayır abi. Bu adamı da yalnız bırakmam.
Ya yalnız değil, biz varız onun yanında ya. Yalnız değil ya. Niye yalnız olsun ya?
Bir şey olmaz o. Abi beni ona gönder.
Belediye arkasına karakola
Beni onunla gönderin. Lütfen. Sen bir amir.